30 maçta 26 gole katkı. Bunlar Cristiano Ronaldo, Messi, Mbappe, Haaland istatistikleri.
Doğru.
İnanılmaz.
Evet.
Ben işin bu tarafında Osimhen'i zaten takdir ediyorum ama Osimhen'in sadece 30 maçta 26 gol attığı olayına bakmıyorum. Osimhen'in sahanın içinde başka katkılarına ve sahanın dışındaki başka katkılarını da koyduğumda bu çok değerli rakam oluyor.
Çok çok. Müthiş karakterli bir oyuncu.
Sahanın içindeki arkadaşlarına yardımı, arkadaşları formsuzken maçı tek başına alması, mücadele etmesi, kendi penaltılarını çıkarması, gol olmayacak yerlerdeki topa ulaşmaları. Hani ben
Attığı goller kadar önemli katkılar bunlar değil mi Nihat?
çok abi. Tabii arkadaşlarını onure etmesi, sahanın dışında kulübü, Galatasaray Kulübü'nün temsiliyeti, yapmış olduğu açıklamalar, örnek futbolcu karakteri, say say bitmeyen katkılar. 26 gol bak atanlar da oldu. Ama Osimhen'in bu 26 golü atmasının yanında başka katkılarını da koyduğunda bambaşka bir figür, bambaşka bir karakterden bahsediyoruz. Osimhen'de bu arzu, bu istek, bu aidiyet duygusu, her maçını son maçı gibi istekli oynadığı durum devam ederse ki bundan sonra da devam edecek, bu rekoru kırar. Napoli'de de 31 gol attığı sezon var. Onu da geçer bu gidişat. O geçmese bile ben geçmiş gibi değerlendiririm Osimhen'i. Biraz önce söylediğim katkılarından dolayı.
Benim katkılarından.